Herkese selamlar. Beşiktaş haberleriyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Yeni hoca adayları çıkıyor sürekli olarak, isimler geliyor. De Zerbi de şu anda yeni bir isim.
Konuşulan bir isim de çok olma ihtimali asıl Beşiktaş'ın beğendiği, Beşiktaş'ın istediği, Beşiktaş'ın önemsediği bir isim ama şöyle diyeyim, Nuno kadar net değil.
Nuno Espirito Santo.
Evet, yani onu yazalım bence.
Onda daha mı? Tamam.
Tabii tabii. O hatta şöyle söyleyeyim, Nuno'nun birçok şeye de evet dediğini duyduk. Beşiktaş'ın birçok şartına tamam dediğini duyduk ve Beşiktaş'a gelme ihtimalinde olduğunu söyleyelim.
Aradaki kişiyi tahmin ediyorum.
Bilmiyorum.
Menajer olarak söylüyorum, tahmin ediyorum.
Doğrudur. Nuno da Beşiktaş'ın bir numarası değil. Çünkü Nuno ile ilgili birçok soru işareti de var.
Çünkü Mendes'in hocası değil mi?
Doğrudur.
Mendes'in. Ahmet Bulut Mendes'in ortağı.
Evet. Artı bir sürü
Jetson transferi aynı şekilde yapıldı.
bir sürü bütçe, sonuç itibariyle belli bir bütçesi var. Son en son Tottenham'dan yedi milyon euro falan alıyor. Gündemde Nuno Beşiktaş'ın isteklerine çok da hayır dememiş, birçok konuda ortak noktada buluşulmuş ama ben Beşiktaş'ın Nuno Espirito Santo'yu getireceğini düşünmüyorum. Hala düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun. Peki bu kadar e, veri saymışken neden düşünmüyorsun?
Yani ben Beşiktaş'ın aradığı tarzda şöyle düşün, dört beş tane hoca var ortada.
Hı hı.
Bunlar adaylar. Bunlarla görüşüldü Veli. Bu dört beş tane aday başkana sunulacak. Bunların hepsinin kendine göre bir bütçesi var. Hepsinin kendine göre çizdiği bir plan var. Hepsinin kendi bir de karakteri var. Bir de iletişim durumları var. Kimisinin iletişimi, kimisinin hocalığı iyi ama iletişim sıkıntı yaşayabilir.
Hı hı.
Kimisi o iletişimi çok iyi yönetebilir. Kimisi orada başarılı, kimisi burada, yani çeşit çeşitli artılar eksiler var hepsinde sonuç itibariyle.
Anladım.
Benim gördüğüm, benim hissettiğim, ben Beşiktaş'ın görüştüğü doğru, birçok konuda ortak noktada buluştuğu doğru ama ben başkanın böyle bir tercih yapacağını düşünmüyorum.
Başkanın tercihinin yabancı mı yerli hoca mı olacağını düşünüyorsun?
Ben yaban <laughs> yabancı arıyorlar hepsi. Yani şu an görüşenlerin tamamı yabancı.
Herhalde boşuna da gidip görüşmez kimse kimseyle yani.
Evet, yani benim gördüğüm hala yabancı olacağı yönünde.
Hı hı.
Ama başkanın sanki Nuno Espirito konusunda ben başkanın sanki onu seçmeyeceğini düşünüyorum. Bütçe anlamında olsun, maaş anlamında olsun.
Anladım. Tabii de bütçesi daha yüksek bir hoca sonuçta. Yani.
Daha yüksek, vaat ettikleri biraz daha farklı, oynatacağı oyun daha farklı.
Hı.
Burası için fazla sessiz olabilir mi? Bir sürü soru işaretleri var onunla, onunla ilgili de. Hocalığını çok tartışacak halimiz yok. Premier Lig'de bu kadar iş yapmış.
Nuno Espirito Santo üçlü oynamıyor mu? O da üçlü oynuyor.
Hı, o da üçte oynuyor. Ben sanki onu tercih etmeyecekler gibi düşünüyorum ama mutlaka yabancı bir hoca olacak gibi gözüküyor.
Letsch'le yine aynı şekilde gündemde olan bir isim değil mi?
Gündemde. Önemli adaylardan bir tanesi.
Nuno Espirito Santo, Letsch, Roger Schmidt.
Çok istenen, çok çok istenen derken Beşiktaş da çok istiyor ama çok isteyen de var gibi sanki, talibi de var.
Ama zor mu? İşte onu diyorum, o yüzden söyledim zor mu diye.
Zor.
Uluslararası anlamda piyasası olan ve çok gözde bir hoca çünkü yani.
Piyasası, evet, gözde bir hoca, onu çok isteyen var. Ee, isteyenler arasında Beşiktaş öne geçebilir mi? Geçebilir çünkü çok istendiğini biliyorum Roger Schmidt'in.
Hmm.
Ama çok zor tabii.
Bundesliga'dan da çok talibi var diyor.
Evet evet yani Beşiktaş'ın orada rakibi çok fazla. Çıtayı o yüzden çok da yükseltmemek lazım.
Barış Yurtseven. Gündemdeki bahsettiğimiz yabancı hoca adayları. Bunlardan birisi göreve geldiğinde sana göre doğru tercih olur mu?
Hepsi iyi hoca. Beşiktaş'ın öyle sabrı varsa yeni bir, bir yani şey yani yabancı hoca demek yani ligi bilmeyen bir antrenör, yeni bir oluşum, sabır.
Sabırdan kastın nedir? Hı hı.
Varsa sabrı, ki bu bir bakış açısıdır. Varsa sabrı, genç bir sportif direktörü de var. Onunla beraber doğru oluşumlar da yaparsa her şey olabilir. Yani saydığınız isimler sonuçta Avrupa'da başarı elde etmiş isimler. Yani bu şey bakış açısı, yani alışveriş. Üstünüze eğer o uyuyorsa gidin e, alabilirsiniz. Portekizli de, Alman da hepsini sayıyorsunuz.
Şimdi millet olarak ayırmak hocayı ne kadar doğru bilmiyorum ama şunu sormak istiyorum.
Olabilir.
Bizim ülkemizin dinamiklerinin daha farklı olduğunu düşünüyorum. Millet olarak ayırır mısın mesela hocayı? Şu yüzden söylüyorum.
Benim benim çok keskindir yapım.
Bizim gerçekten dinamiklerimiz inan ki farklı bak yani.
Doğru yanlış.
Mesela Hollandalı hocalar bizim ülkemizde başarılı olamadılar mesela.
Ya doğru hocayı getirirsen olur. Yani işte hani o anki hoca şöyle, şöyle yok, sen kulüp olarak doğru yönetiyor musun?
Doğru hocadan kastım ne?
Kulüp olarak şimdi kulüp doğru işler yapıyor musun? Hocanın elinde bir sihirli değnek yok ki. Yok da yok yani.
Bizim iklimimiz, bizim dinamiklerimiz bence daha farklı. Ben ben biraz millet olarak da bakıyorum açıkçası ya.
Ben hani ülke olarak ya ben bakmıyorum. Yani doğru şimdi Hollandalı hoca diyorsun ya sen Hol yok niye?
Örnek veriyorum, aklıma geldi. Çünkü Hollandalılar başarılı olamadı diye hatırlıyorum ben ülkemizde yani.
Ama niye biliyor musun? Şimdi şundan yani ya çok sistem, yani Hollandalılar daha böyle daha sistem, daha böyle bir geliyorlar.
Daha sistemsel bir ortama gelip orada çalışabilecek kişiler yani işte.
Şimdi buraya geliyorlar, sistemsizliği yönetiyorlar. E, Almanlar tamam katı, disiplinli, daha otoriter, e, yani evet ama yani Alman antrenörlerin de başarılısı geldi.
Almanlar daha otoriter oluyor mesela. Onlar daha başarılı bence bizde.
Evet, başka Karl-Heinz Feldkamp geldi, Derwall geldi, Daum geldi.
Christoph Daum.
Bunlar önemli başarılar.
Bence Löw de başarılıydı.
E, Löw de başarılıydı dediğin gibi.
Bence.
Ya önemli isimler geldi evet ama benim için hani yani o bana biraz şey geliyor yani oturmuyor kafamda yani millet Brezilyalı daha iyi, işte Arjantinli daha kötü falan oturmuyor. Bence hani hele şu günümüz dünyasında yani doğru ismi bulacaksınız yani. Doğru ismi bulursanız yani bence başarılı ola, ol, olursunuz yani. Ben
Şunu düşünüyor musun peki? Yabancı hoca bizim ülkemizde başarılı olamaz diye bir düşüncen yok değil mi?
hayır yok. Dediğim gibi önce kulüp olarak sen doğruları yapacaksın. Kulüp olarak doğruları yapmazsan, doğru kadroyu kurmazsan, yani hocana doğru iskelet bırakmazsan ondan gelip sihirbaz olmasını bekleme. Çıkıp diyebiliyor musun? Dört büyük kulübün başkanı. Diyebilir mi? Diyemez, yapamaz, olmaz. Bu doğaya aykırı yani şeye aykırı bir şey. Diyebilir mi ki arkadaşlar bizden, bizim hocamız nedir? Portekizli.
Espirito Santo.
Espirito Santos, Espresso, Espirito Santos, üç Santo, üç yıl e, ben hocamla çalışacağız.
Santo.
Bizden hiçbir şey beklemeyin.
Niye beklemesinler ama olur mu öyle şey ya?
Altyapı yok yok. Şimdi şöyle bir altyapıdan oyuncular var, proje var, köprü var, şu var, bu var.
Tamam.
Bizden bir şey bekle diyebiliyor musun bunu? Diyemezsin. Yani sen ona zor, ya, yani yabancı hoca takıntım yok benim ama büyük kadrolar kur.
Millet olarak ayırmıyorsun ama yerli ve yabancı <laughs> olarak ayırıyorsun aslında yani.
Şimdi benim hocam şimdi büyük takımda çalışacak hocalar belli.
Daha kötü.
Büyük takım hocaları belli. Şampiyon hocalar olacak. Onun bir tık altındaki hocalar olacak.
Ya ben şimdi Beşiktaş'ın seçicisi değilim.
Hak veriyorum sana.
Ama
O zaman şunu sorayım. Hak veriyorum. Fatih Hoca, Mustafa Denizli, Şenol Hoca vesaire.
evet.
Bu büyük isimlerden bahsediyoruz. Bir gün, bir gün gelecek netice itibariyle yaş olarak da onların dönemi de bitecek değil mi? Doğal olarak herkesin dönemi sırasıyla bittiği gibi.
Hı hı.
Peki onların dönemi bittiği zaman o zaman ne yapacağız mesela? O zaman da artık bir yenilik lazım değil mi yani?
Ne diyeyim şimdi ben, Yılmaz Gökdeller'in, Özkan Sümerler'in, rahmetli Metin Türeller'in dönemi bittiğinde ne yaptıysak, Ahmet Suatlar'ın döneminde bitti ne yaptıysak aynısını yapacaksın yani. Böyle şimdi bunlar ya bunlar doğru tahliller değil Veli. Yani şöyle ya seni kastetmiyorum ya, birileri şimdi geliyor ya bunlar bizim çok büyük değerlerimiz. Ya çok açıkça eğer soruyorsan Beşiktaş'a kimi hoca alırsın?
Hayır sormuyorum canım, niye sorayım?
Ha yok soruyorsan ya soruyorsan ben bir ya hayır, ben Beşiktaş'a ben şimdi Beşiktaş'a yani macera aramam yani.
Tamam senin fikrini biliyorum zaten ben. Herkes biliyor senin fikrini. Şenol Güneş diyorsun. Tamam. Anladım. Doğu ya olabilir.
Ha ama yabancı arıyor, yabancı hoca bakıyorsa o da ben şimdi burada konuşuyoruz ama ben Şenol Güneş'i hani Beşiktaş'ı teklif gitmedi deniyor. Ben ben Şenol Güneş'te dur bakalım kabul edecek mi yani Beşiktaş'ın hani böyle öyle bir algı yaratılıyor ki sanki Şenol Güneş Şenol Güneş bu ama burada şöyle bir şey var. Ben kulüplerin artık az önce Fırat'ın dediği yoldan giriyorum. Yani kulüplerin artık çok zor durumda. Aa şuradalar bak. Aa, şurada şurada duruyorlar yani.
Evet.
Şimdi artık kulüplerin oyuncu değeri, kulüp değeri, takım değeri. Şimdi bazen bakıyorum işte az önce Fenerbahçe'ye konuşuyoruz ya. Ya başkan ya bak ikinci olsan takımına moral katsan, ikinci olsan Şampiyonlar Ligi önelemesine gitsin. Ne belli belki gideceksin başka bir yere. Şimdi Beşiktaş yani onun için kazanman lazım, takımın kazanması lazım.
Anladım.
Ya ben riske girmem.
Anladım. Gayet iyi anlıyorum.
Ben girmem.
Senin millet olarak bir ayrımın var mı?
Ya ho- millet olarak <laughs> ben kimseyi millet olarak ayırmıyorum.
Onu da sorayım bu arada. Ha, ama hocalık başka bir şey olabilir yani.
Öyle bir öyle bir ayrımım yok.
Niye ben ayrım derken burada biz tabii ki ırkçılık yapmıyoruz.
Ben
O başka bir şey yani.
ya şöyle bir şey var. Hepsi çok değerli, hepsi çok kıymetli hocalar olmakla beraber şunu da unutmamak lazım.
Elbette.
Bizim e, uluslararası bir hocamız yok çok fazla. Belki bir, bir Fatih Terim var. Çok önemli futbol değerleri yetiştirmiş olabiliriz.
Hı.
Çok büyük bize katkılar sağlamış olabilirler. Ama bunların yüzde doksan doksan beşi yerel. Bu gerçeği de söylemek lazım.
Doğru.
Sonuç itibariyle Türkiye Barcelona'da futbolcu gönderdi. Türkiye'nin hakemleri Şampiyonlar Ligi'nde finalde yönetti, yarı finalde yönetti. Dünya Kupası'nda finaller, yarı finaller yönettiler.
Hı hı.
Ama bizim hocalarımız çıkıp da bir Şampiyonlar Ligi'nde işte bir Fatih Hoca'nın Fiorentina ve Milan kısmını saymazsak bizim hocalarımız bunları yapmadı.
Doğru.
Bilinçli olarak tercih etmemiş olabilirler. Türkiye'de daha rahatım, daha mutluyum, daha iyi para kazanıyorum demiş olabilirler. Dememiş de olabilirler. Teklif almamış olabilirler ama neticesinde hepsi çok değerli, hepsi çok kıymetli, hepsi çok önemli hocalar. Futbola çok çok büyük katkılar verdiler ama ne yazık ki bu sınırı, sınırlar içerisinde kaldılar.